Merhaba, benim adım Zehra. Nabizade Nazım'ın Zehra adlı romanının ana karakteriyim. Yazarım beni bir tezi ortaya koymak için yazmış. Kıskançlık tezi. Aynı zamanda edebiyatımızın ilk psikolojik roman denemesi ve naturalist roman olarak değerlendiriyor beni edebiyat tarihçileri.
Evet, ben kıskanç bir kadınım. Sevdiğim adam Suphi'yi evdeki cariyemiz Hüsnü Cemal'den ölesiye kıskanıyorum. Onun benim dışımda biriyle ilgilenmesi beni çılgına çeviriyor. Fakat ne yaparsam yapayım kocamın gidişine engel olamayacağım. Sonunda korktuğum başıma geliyor. Kocam benden ayrılıp Hüsnü Cemal ile evleniyor. Artık tek başımayım. Kocam Hüsnü Cemal ile çok mutlu. Bebekleri olacakmış. Onun mutluluğunu bozmak için zengin avcısı Ürani'yi buluyorum. Ürani kocamı baştan çıkarıyor. Evet, artık Hüsnü Cemal de mutsuz. Ancak içimdeki öfke bir türlü dinmiyor. Ürani, Suphi'nin parası bitince onu terk ediyor. Bu arada Hüsnü Cemal'in öldüğünü öğreniyorum. Sonrasında da Suphi'nin Ürani ve aşığını öldürdüğünü, Trablusgarp'a sürgüne gittiğini duyuyorum. Bu kıskançlığın sona ermesi gerektiğini düşünürken Suphi'nin annesinin sokakta dilencilik yaptığını görünce üzüntüden ben de ölüyorum.
Benim hikayem kısaca böyle. Ey okuyucu, sizden ricam kimseye kötülük etmeyin. Çünkü er ya da geç yaşattıklarınızı yaşıyorsunuz. Sizlere 1894'ten sevgilerimi yolluyor ve hoşça kalın diyorum.